Medeni Hukuk dersinin tanıtımı için sizlerle birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar, e, yeni sezona artık başlıyoruz. Derslerin başlamasına çok az bir zaman kala uzaktan eğitimi sizlere tanıtmak, uzaktan eğitimi, sınavı ve yeni sezonun ne kadar önemli olduğunu anlatmak için buradayız. Şunu öncelikle peşinen belirtelim ki geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz sezon başlangıçlarına kıyasla, geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz tanıtım derslerine kıyasla bu sezonun başlangıcındaki bu tanıtımların şu açıdan çok önemi var. Arkadaşlar, bildiğiniz ve takip ettiğiniz üzere kamuda oldukça yoğun bir kabuk değişikliği yaşanıyor. Yani birçok personel haksız yere bazı görevlere gelmiş kişiler görevden alınıyor ve kamu kadrolarında büyük bir boşluk meydana geliyor. Yeni sezon iki bin on yedi K P S S ve devamı gerçekten kuvvetli alımların yaşanacağı, kamudaki bu eksikliklerin giderilmesi için kontenjanların artacağı bir dönem olacak arkadaşlar. Dolayısıyla, dolayısıyla bu bizim için çok önemli bir yıla başladığımızın göstergesi. O yüzden özellikle kariyer kadroları dediğimiz uzmanlık, müfettişlik, denetmenlik, kaymakamlık gibi kadroları hedefleyen iktisadi idari bilimler mezunları, hukuk mezunları, kısmen mühendisler, kısmen matematikçiler yeni sezonda K P S S A grubuna hazırlanmak için gerekli adımları atmakla bence çok doğru bir iş yapmış olacaklar. Arkadaşlar, uzaktan eğitim sistemi uzun yıllardır K P S S A grubunda oldukça başarılı bir eğitimle sizlerle buluşuyor. Bu senede kadroyu koruyarak, daha da güçlendirerek ve içerik bakımından, altyapı bakımından, deneme sınavları bakımından daha gelişmiş bir sistemle sizlerle ihtiyaç uzaktan eğitim buluşuyor arkadaşlar. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. iki bin on altı K P S S'yi değerlendirdiğimizde hukuk testinin diğerlerine oranla biraz daha zor olduğunu zaten Türkiye ortalamasından da görüyoruz. İktisat geçmiş yıllara göre daha basitti. Maliye ve muhasebe ise hemen hemen her yılki ortalamasını korudu. Ancak tabii ki muhasebede şöyle bir e, değişikliğin yaşandığını uzmanlar bize söylüyorlar. Değerli çalışma arkadaşlarımız, geçmiş yıllarda daha çok sayısal sorular sorulan muhasebede bu yıl sözel sorulara ağırlık verildi şeklinde bir tespit söz konusu. Ama ağırlık bakımından hukukun nispeten az da olsa daha zor, iktisatın daha kolay, muhasebe ve maliyenin ise ortalama bir minvalde sınavda karşımıza geldiğini görüyoruz. Bunun dışında arkadaşlar uzaktan eğitim size ne vaat ediyor? Ne verir size uzaktan eğitim? Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. K P S S A grubunda dershaneden çok, sistemden çok hoca kalitesi öne çıkan faktördür. Çünkü, çünkü bu alanlar meşakkatli alanlar. Bunların sonuca götürebilmesi için kişiyi doğru hocalarla, doğru bir anlatımla karşılaşmak gerekiyor. O yüzden de uzaktan eğitim bir size çok iyi bir hoca kadrosu vaat ediyor. Bunun bir kere altını çizelim. Arkadaşlar hukukta dört önemli isim var. Levent Ersin, anayasa ve idare hukukunda sizlerle birlikte olacak. Ben Deniz Gökhan Aksoy, medeni hukuk ve borçlar hukuku alanında sizlerle birlikte olacağım. Hayriye Şeyda Şevk Hoca, ticaret hukuku ve icra iflas hukukunda sizlerle birlikte olacak. Işıl Eylem Bakır Hoca ise ceza hukuku, kısmen de icra iflas hukukuyla sizlerle birlikte olacak. Yine muhasebede Türkan Hoca, Türkan Aydoğmuş, eski adıyla Türkan Aygen, yılların tecrübesi sizlerle yine birlikte olacak. İktisatta Yusuf Ulaş İlkyaz, Sinem Gelleci, Ece Çetin hocalar sizlerle birlikte olacak. Maliyede Şükrü Burak Arafat, yine İrem Hoca sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Dolayısıyla güçlü bir kadroyu size ilk etapta uzaktan eğitim vaat ediyor. İki, uzaktan eğitimin örgün öğretime göre çok önemli bir avantajı tekrar konusunda karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar, örgün öğretimde şu sıkıntıyı biz hep yaşarız. Hastalandım. Cenazemiz vardı. Bunlar tabii ki inşallah olmasın ama oluyor. Hayat. İnsanın böyle şeyleri geçebiliyor başından. Şehir dışındaydım. Çalışıyorsanız işten dolayı katılamadım gibi derslere katılamama durumu söz konusu olduğunda örgün öğretimde bazen bir dersin komple tamamı kaçırılabiliyor. Niye? Çünkü başla bitir mantığı var. Yani günde altı saat ders anlatıyoruz. beş günde medeni hukuku bitiriyoruz. E sen o hafta şehir dışındaysan mesela ya da hastaysan gitti, medeni hukukun tamamını kaçırdın. Ama uzaktan eğitimde böyle bir durum söz konusu değil. Uzaktan eğitimde yapılan ders yirmi dört saat içerisinde sisteme yükleniyor ve bu dersi defalarca tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu uzaktan eğitimin size sağladığı en önemli ikinci avantaj. Üçüncü avantaj, dilerseniz bakın bazı yerlerde, özellikle örgünde neredeyse tamamında size kitap setini de almak zorunlu tutuluyor. Ve bununla ilgili de belli bir meblağ kayıt ücretinin içine ekleniyor. Ancak uzaktan eğitim size kitaplı paket ve kitapsız paket şeklinde bir seçenekle geliyor. Dolayısıyla diyor ki yayın konusunda da tercih senin. Uzaktan eğitimdeki doğru slogan şu: yöneten karar mercisi sensin. Sen ne yapman istiyorsan bunu yaparsın, farklı alternatifleri değerlendirirsin. Öte yandan arkadaşlar, uzaktan eğitimin size sunduğu bir diğer dördüncü avantaj. Arkadaşlar, birçok dershanede sadece sene sonunda bir genel tekrar ama kısa süreli bir genel tekrarla hadise noktalanır. Uzaktan eğitim size iki ara tekrar, bir genel tekrar. Yani toplamda üç tekrar dersi vaat ediyor. Bu oldukça büyük bir avantaj. Sene başladıktan sonra Eylül ayında dersler başladı diyelim. Aralık ayı gibi ilk tekrarımızı yapıyoruz. Şubat ayı gibi, Şubat ya da Mart ayı gibi ikinci tekrarımızı yapıyoruz. Ve Nisan sonu Mayıs başında da genel tekrarımızı yapıyoruz. Dolayısıyla sizi her daim diri tutmanın peşindeyiz. beş. yirmi tane online deneme sınavını size vaat ediyor uzaktan eğitim. İhtiyaç Yayınları'nın hazırlamış olduğu Türkiye geneli denemelere yirmi tane denemeye online olarak katılabiliyorsunuz arkadaşlar. yirmi deneme demek ders başı altı yüz soru demek. Yani uzaktan eğitim size aslında ders başına bir kitap hediye etmiş oluyor Türkiye geneli denemelerle birlikte arkadaşlar. Ve avantajlardan bir diğeri, zaman içerisinde planlanan, bakın biz size zaten ders içerisinde dersi anlatırken çıkmış soru, çıkabilecek soru konseptinden ve ünite bitişlerinde kısa soru çözümlerinden faydalanmanızı sağlayacağız. Ama bir de bizim gelenekselleşmiş, her yıl önemli başarılar sağlayan, önemli katkılar sağlayan dönem sonu soru çözüm paketimiz vardır. Bu paket sizin kaydolacağınız bu K P S S A kursuna dahil değil. O ayrı bir paket. Ama bakın, uzaktan eğitim size diyor ki ben sana ders içerisinde soru çözdüreceğim hocalarıma.
Ama diyor ekstra bir soru çözüm paketi de alacağım ve bunu yine senin inisiyatifine bırakacağım. İster bu paketi alırsın, ister almazsın. Dedik ya, burada komuta sizde. Kararları verecek olan nihai merci sizsiniz. Dolayısıyla en temel avantajlar olarak uzaktan eğitimde bunlar karşımıza çıkıyor ve bunların sonuca gitmek açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Gelelim bize ve kendi dersimize. Arkadaşlar, biz sizinle olan ilişkimizi gelip üç dört saat ders anlatıp gitmek olarak görmüyoruz. Biz soracağınız sorulara derste size mail adresimizi vereceğiz. Sosyal medya üzerinden, WhatsApp üzerinden bize ulaşabileceksiniz ve sorularınızı sorabileceksiniz. Ben tabii ki bunu kendi adıma söylüyorum ama diğer hocalarımız da mail yoluyla gelen tüm sorulara cevap veriyorlar. Sadece bazı hocalarımızda WhatsApp falan olmuyor tabii ki. Yaşın da getirdiği bir şey olabiliyor. Ama genel manada bize dersler dışında da ulaşıp bizden faydalanabileceksiniz. Dersin başında biz size ders notlarımızı yollayacağız ve bu ders notlarından takip yapabileceksiniz. Bu yüzden de aslında elinizde bütün hocaların gönderdiği ders notlarının olması sebebiyle önemli bir külliyat oluşmuş olacak. Dikkat! Külliyat derken bir yayın adından bahsetmiyorum. Burada hocaların birikiminden kaynaklı notlar size ulaşacak arkadaşlar. Dersi peki nasıl anlatacağız? Bizim dersimiz medeni hukuk ve borçlar hukuku, hayatın içerisinde örneklerin bol olduğu ve böyle anlatıldığı zaman hem zevkli hem de akılcı, akılda kalıcı olan bir ders. O yüzden biz dersi anlatırken ilişkilendirerek, örneklendirerek, aklınıza mıh gibi çakarak dersi anlatacağız arkadaşlar. Ve bu sene hakimlik grubuyla başladık bu yönteme. K P S S A grubunda da devam edecek. Şematik slaytlar üzerinden ders anlatacağız. Dolayısıyla düz yazının keşmekeşliğinden kurtulup hadiseyi tek bir ekranda göreceksiniz. Bu sizi görsel olarak da önemli bir akılda kalıcılığı size sağlayacak arkadaşlar. Peki madem öyle bu slaytlarımıza bir göz atalım. Bakalım bu slaytlar nasıl? Evet, bakın gördüğünüz üzere kişiler hukukunu atmışız buraya. Gerçek kişiyle hadiseyi anlatmaya başlıyoruz. Bakın gerçek kişi sağ ve tam doğmak koşuluyla ana rahmine düştüğü an hak ehliyetini kazanır diyoruz. Daha sonrasında oradan hadiseyi kişiliğe götürüyoruz. Diyoruz kişilik ise sağ ve tam doğumla başlar. Peki bakın hemen orada bir konuşma baloncuğu açmışız ve demişiz ki tam doğumla kastedilen anneden tamamen ayrılarak bağımsız bir varlık haline gelmektir. Şimdi bakın hocam bu da çok mu önemli diyebilirsiniz. Hakimlik sınavında çıkmış soru var bununla alakalı. Nedir o soru? Medeni kanunda yer alan kişilik sağ ve tam doğumla başlar cümlesinde tam doğumdan kastedilen aşağıdakilerden hangisidir? Dolayısıyla adam size tam doğumun ne anlama geldiğini söylüyor. Ve bakın kanunun hiçbir yerinde tam doğumun ne anlama geldiği yazmaz. Ama biz bunları yıllardır bu soru sorulmadan önce de anlatıyorduk. Hocam bu kadar da ayrıntıya girmezler diyorlardı. Ne oldu? Ö S Y M geldi bunu sordu. Ve bakın Ö S Y M'nin tarzı şudur. Ö S Y M bir sınavda sorduğu soruyu bir başka sınavda alır tekrar kullanır. Bu sınavlar arası geçişlilik Ö S Y M'de çok yüksek durumdadır. O yüzden hakimlikte sorulmuş bir soru K P S S'de gelebilir. K P S S'de sorulmuş bir soru Sayıştay'da gelebilir. Sayıştay'da sorulmuş bir soru kaymakamlıkta gelebilir. Ö S Y M'nin havuzunda var olan soru her yerde karşınıza çıkabilir. Devam edelim. Hak ehliyeti diyoruz. Pasif bir ehliyettir. Peki pasif ehliyet ne demek? Yani kişi kendi fiilleriyle borç meydana getirmez hak ehliyetinde. Kişi başkalarının yaptığı işlemden etkilenen konumdadır. Yani pasiftir, edilgendir, etkilenendir. Hak ehliyeti anne karnında başlıyor. Anne karnındaki bir çocuk kendi fiilleriyle hukuki sonuç doğurabilir mi? Doğuramaz. O zaman o pasif edilgendir. Bakın anne karnındaki cenin deyip geçmeyin. Ceninin hukukta önemli hakları var. Bakın ne diyor? Cenin mirasçı olabilir. Mirasçılar arasında cenin varsa paylaşım ceninin doğumuna kadar ertelenir. Cenine mal varlığını yönetmesi için bir kayyım tayin edilebilir. Cenin adına babalık davası açılabilir. Dolayısıyla cenine bile gideceğiz ve onun haklarından bahsedeceğiz. Hukuk devleti, demokratik devlette ceninin dahi haklarını bilmek sizin hakkınız. Dolayısıyla bunların hepsinden bahsedeceğiz. Sonra diyeceğiz ki hak ehliyetinin hangi konularda sınırlama getirilebilir? Yaş, cinsiyet, ayırtım gücü ve yabancılık hususlarında bununla ilgili sınırlamalar getirebilir diyeceğiz. Arkadaşlar Bakalım nasıl devam ediyor. Kişiliğin sona ermesi. E başlattığımız kişiliği sonlandıracağız. Bakın ölüm ve ölümle ilgili özellikleri bir tabloda görüyorsunuz. Hemen geçiyoruz. Bir de ölmekten beter olma hali var. Ölüm karinesi, birlikte ölüm karinesi. Dolayısıyla ölüm karinesinin özellikleri nelerdir? Hüküm ve sonuçları nelerdir? Birlikte ölüm karinesi nedir? Hukuken sonucu nedir? Bunlardan da şemalar üzerinde bahsediyoruz. Devam ediyoruz. Geliyoruz gayipliğe. Gayiplik ikiye ayrılır bakın. Ölüm tehlikesi içinde kaybolma, uzun süre haber alınamaması. Onunla ilgili bilgileri veriyoruz. Sonra hüküm ve sonuçlar açısından neler olacağını söylüyoruz. Evlilik ne olur, miras ne olur, davada görevli mahkeme neresidir, yetkili mahkeme neresidir? Bunlardan bahsediyoruz. Bakın iki bin on altı K P S S'de sorulan gayiplik sorusunda birçok yerde anlatılmadığı için yanlış yapanlar oldu. Gayiplik kararı geçmişe etkilidir diye biz bangır bangır bağırıyoruz arkadaşlar. Bakın ne diyor? Karar tarihinden itibaren değil, olayın gerçekleşmesinden itibaren hükümlerini doğurur. Yani geçmişe etkilidir. Öte yandan birçok kitapta yanlış bilgi veriliyor değerli dostlarımıza. Ne diyor kitaplar? Ölüm tehlikesi içinde kaybolmadan bir yıl sonra gayiplik kararı verilebilir diyor. Hadi oradan diyoruz. Arkadaşlar, kanun dahi okumayı bilmeden hukuk kitabı yazılmaz. Herkes haddini bilmeli. Arkadaşlar, gayiplik kararının süresi değildir bir yıl. Bir yıl davanın açılabilmesi için geçmesi gereken süredir. Yani ölüm tehlikesi içinde kaybolduğunda kişi, sen bir yıl sonra gayiplik davasını açabilirsin. Dava açıldıktan sonra en az iki ilanla altı aylık bir süre için hakim ilana çıkar. Yani bir yıl dava açma süresi, altı ayda ilan süresi, en erken bir buçuk yıl sonra gayiplik kararı verilebilir. Dolayısıyla kitaplardaki ifadeler bu anlamda da iki bin on altı K P S S'de yine birçok değerli dostumuzu yanılttı arkadaşlar. Evet, gayiplikle alakalı bakın sonra iniyoruz. Diyoruz ki evliliğin fesini eş istemezse istemediği sürece evlilik devam eder. Burada kendiliğinden sona erme yok diyoruz. Sonra bakın çok önemli bir ayrıma dikkat çekiyoruz. Diyoruz ki eğer ki evliliğin fesini Gayiplik kararıyla birlikte talep ediyorsan sulh hukuk mahkemesinden talep edersin. Ancak daha sonra gayiplik kararına dayanarak bir evliliğin feshi davası açacaksan diyoruz, aile mahkemesine gidersin. Bu ayrımı tespit edebilmek için ne kadar kitap karıştırırsanız karıştırın sıkıntı yaşarsınız. Ama burada biz size hazır bilgiyi şematik bir şekilde sunacağız. Sonra fiil ehliyetine geçiyoruz. Koşullarını, kapsamını anlatıyoruz. Devam ediyoruz. Tek tek ele alıyoruz. Ayırt etme gücü nedir? Onu etkileyen durumlar nedir? Devam ediyoruz. Kısıtlı olmamak. Bir diyoruz mahkeme kararıyla kısıtlanma halleri, iki diyoruz kişinin kendi isteğiyle kısıtlanma halleri. Bakın tek tek onları saydıktan sonra bu durumun bir ilan konusu olduğunu söylüyoruz. Şimdi soru geldi karşınıza. Herhangi bir soru bankasında soru çözüyorsunuz. Diyor ki soruda A diyor ayırt etme gücüne sahip değildir. A'nın kısıtlanma kararı ilan edilmeden önce A, B ile bir işlem yapmıştır. Bu işleme ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Siz ne diyor düşünüyorsunuz? Kitaplardaki şu son içi boş bilgiyi alınca kitaplar şöyle diyor. İlandan önce iyi niyetli üçüncü kişileri etkilemez. Ancak orada çok önemli bir ayrım var. İlandan önce üçüncü kişileri etkileyip etkilememe durumuna şuna bakıyoruz. Kişi sınırlı ehliyetsiz mi? Tam ehliyetsiz mi? Evet, sınırlı ehliyetsizse ilandan önce bu kişinin yaptığı işlem üçüncü kişileri etkilemez. Ancak kişi tam ehliyetsizse ilandan önce de olsa yaptığı işlem geçersizdir. Üçüncü kişiler iyi niyet iddiasında bulunamazlar. Böyle bir soru gelse Türkiye'nin yarısı pert. Belki de yüzde sekseni. O yüzden bu tarz önemli noktaların da dikkatle üzerinde duracağız. İşte bu slaytlar üzerinden, bu şematik notlar üzerinden dersimizi size anlatacağız arkadaşlar. Genel olarak uzaktan eğitim, bizim derslerimiz ve bu derslerin işleyişiyle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Sizin bana sormak istediğiniz bir soru var mı? Yoksa ben huzurlarınızdan ayrılacağım. Peki o zaman hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın diyoruz. Artık bir an önce adımlar atılmalı. Derslerimiz Eylül başında başlayacak. Dolayısıyla arkadaşlar bir aylık bir süre kalmış bulunuyor. Bir an önce kayıt olup daha yüksek rakamlar ödemekten kaçının diyorum. Hepinize görüşemezsek de başarılar ve iyi bir kariyer diliyorum. Hoşça kalın, iyi akşamlar.